Sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz PUBG'de. Ve ilk kutumuzu açtık. İnşallah güzel bir şey çıkar. Güzel bir şey çıkarsa çıkmadı. Like atıp beğenin, like atıp abone olun diyecektim ama çıkmadı. Çıkarsa güzel bir şey. Like atıp abone olun. Ananı s**eyim. Hoş. Bunu kuzenime çekip göndermem gerekiyor. Ama aga süreli çıktı aga ya. Süreli çıkmasa bunu kullanabilirdim. Bir de bu elbisenin. Bir de bu elbisenin. Hadi be. Ama süreli kötü oldu. Şimdi dileğimizi tutalım. Neye tutalım dileğimizi? Ben buna tutmaktan yanayım. M416. M416 da çıkıyor düşünsenize. <laughs> Komik olur valla. Mutlu da olurum. Hadi bin. Bir inmedi yarım saattir şurada ya. Bir şey fark ettim. Erkekte niye kalın? Kadınlık şey, kadında ince, erkekte kalın. Kadında ince. Hadi. M400, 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 M416. Hadi. Senin yükleyeceğin yere babacı. Şu an maçın yarısındaydım, biliyor musunuz mu? Biliyor musunuz? Şu an maçın yarısındaydım. Evet arkadaşlar, sonunda yüklendi. Dileğimizi tutalım bunu. Açalım. Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Yine bok gibi. En azından bir şey almaya yarıyor. Evet arkadaşlar, kutu açılımımız bu kadardı. Beni eklemek istiyorsanız bu ismim. Burada yazıyor. KAOSMEN koydum, neden bilmiyorum. Herkese görüşürüz ve bay bay.